Merhaba kıymetli arkadaşlar, Learn English With Me kanalına hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir, hepinizin keyfi yerindedir arkadaşlar. Biliyorsunuz ertelenen YÖKDİL iki sınavı yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi bir tarihinde icra edilecek. Şu zamana kadar birçok arkadaş çok etkili, verimli bir şekilde çalıştı, sıkı bir şekilde çalıştı. Fakat bazı arkadaşlar değişik sebeplerden dolayı çalışamadılar. Şimdi birkaç gün öncesinde bazı arkadaşlardan şöyle bir talep geldi. Hocam bizim sınavdan böyle uçuk notlar almak gibi bir niyetimiz yok. Biz elli altmış almak istiyoruz. Sınava da çok hazırlanamadık veya hazırlandık, yeterince konuyu hala anlayamadık. Bize bu kalan bir aylık süre içerisinde bir çalışma programı hazırlar mısınız? Bir program hazırlar mısınız diye talepte bulundular arkadaşlar. Bunun üzerine ben de sizler için kıymetli arkadaşlar hızlandırılmış bir YÖKDİL çalışma programı hazırladım. Eğer ölmez sağ kalırsak, bir aksilik olmazsa her hafta cuma günü bu video serisi, serisinden bir tane video çekeceğiz. Sınava kadar otuz otuz beş günlük süre içerisinde tahmin ediyorum dört veya beş tane video çekeriz. Son videomuz muhtemelen sınavdan birkaç gün önce size tavsiye niteliğinde olur. Sınav esnasında neler yapmalıyız, taktik stratejilerimiz neler olmalıdır, ondan bahsederiz bu son videomuzda. Bugün arkadaşlar ilk videomuzu çekeceğiz. Peki bu ilk videomuzda ne anlatacağız? Size hemen ondan bahsedeyim. <clears throat> Şimdi öncelikle arkadaşlar sınavdan elli altmış gibi notlar almak isteyen arkadaşlar için çok etkili ve pratik bir yöntem var. Ondan bahsedeceğim. Daha sonra dört tane gramer konusunun üzerinden hızlıca geçeceğiz. Videonun sonunda da arkadaşlar kelime soruları, gramer soruları, preposition ve phrasal verb soruları <clears throat> nasıl çözülür, yaklaşım tarzımız nasıl olmalıdır, onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen bu dediğim basit ve etkili yöntemle derse giriş yapalım arkadaşlar. Şimdi sınavdan eğer elli altmış gibi bir not almak istiyorsanız bunun iki tane sebebi vardır. Ya sınava çok fazla çalışamamışsınızdır veya İngilizce seviyeniz birazcık o, o düzeydedir. Yani elli altmış alacak düzeydedir. Bu nedenle arkadaşlar sınava girdiğinizde seksen sorunun tamamını çözmekle boğuşmayın kıymetli arkadaşlar, tamam mı? Siz hem şu andan sınava kadar olan zamanda çalışmak üzere hem de sınavda çöz-, çözeceğiniz elli tane soru belirleyin, tamam mı? Hiç net çıkaramadığınız, en çok zorlandığınız soruları atın bir kenara. Sınavda da hiç onunla boğuşmayın. Boğuşursanız hem zamanı yetiştiremezsiniz hem de yapabileceğiniz soruları yapamazsınız. Diyelim ki ben reading sorularından hiç doğru yapamıyorum, çok zorlanıyorum, hiç anlamıyorum. Sınavda atın arkadaşlar, hiç onunla boğuşmayın, tamam mı? Şimdi bakın, bilimsel düşünün. Aslında YÖKDİL, Y D S gibi sınavlar sizin İngilizce seviyenizi ölçmekle beraber sanki insanların birazcık da böyle zeka seviyesini ölçüyor gibi. Eğer böyle akıllıca, zekice davranırsanız bu sınavlardan çok rahat elli altmış alabilirsiniz. Bakın taktiğimiz şu arkadaşlar, tamam mı? Biz elli tane soru belirleyeceğiz. Tamam mı? Yani konu olarak belirleyeceğiz. Ve amacımız da şu arkadaşlar. Bakın bilimsel düşünün. Sizin elli alabilmek için kırk tane doğru yapmanız lazım. Öyle değil mi?
YÖKDİL ve Y D S sınavında arkadaşlar yanlış doğru götürmüyor. Soran arkadaşlar oluyor. Fakat Y D T sınavında, Y K S sınavında yanlış doğru götürmüyor. Burada e, götürüyor. Burada yanlış doğru götürmediği için YÖKDİL sınavında bir e, telaş etmemiz gereken bir durum yok. Bunun üzerine bir taktik geliştireceğiz. Bakın kırk tane doğru yapmamız gerekiyor ya arkadaşlar. Benim vereceğim taktik de sizin kendinizden emin olarak yapmanız gereken otuz tane soru var. Geri kalan on soruluk açığı benim şimdi anlatacağım yöntemle kapatacağız arkadaşlar. Bakın sınavda seksen tane soru var. A, B, C, D, E şıkları, beş tane de şık var. Ortalama soruların cevap olarak dağılımı aşağı yukarı eşittir. Yani cevabın A olduğu on altı tane soru var. Cevabın B olduğu on altı tane soru var. Cevabın C, D, E olduğu on altışar tane soru var. Ya bu değişebilir. on beş olur, on yedi olur ama üç aşağı beş yukarı aynıdır. Bakın arkadaşlar biz otuz tane kendimizden emin olduğumuz soruyu işaretleyeceğiz. Sınavın bitimine böyle beş dakika on dakika kala filan geriye kalan elli tane soru içinde şunu yapacağız kıymetli dostlar. Bakın otuz soru içerisinden en az işaretlediğim şıkkı seçeceğim ve geri kalan elli sorunun içeri, elli soruyu da aynı şık olarak işaretleyeceğim. Bakın daha basit bir şekilde göstereyim. Şimdi şu bizim boş bırakacağımız elli soru olsun, tamam mı? Bakın A, B, C, D, E. <clears throat> Bunlardan on altışar tane var, tamam mı? Bakın on altışar tane. Şimdi bunlar da bizim işaretlediğimiz otuz tane soru olsun. Diyelim ki ben A şıkkından iki tane işaretlemişim. B şıkkından altı tane işaretlemişim. C şıkkından beş tane işaretlemişim. D, E şıkkı ne etti? on bir, on üç. Bundan da diyelim ki yedi tane işaretlemişim. Bundan da altı tane işaretlemişim. Bakın şimdi buradan otuz soru içerisinden en az işaretlediğim şık hangisi arkadaşlar? A şıkkı değil mi? Şunu işaretliyorum iki tane. Normalde A şıkkının doğru cevap olduğu soru sayısı on altı idi, öyle değil mi değerli arkadaşlar? E, iki tanesini ben işaretledim. Emindim kendimden, bu otuz sorunun doğru olduğundan eminim. İki tanesini ben işaretledim. Geriye on dört tane cevabın hala A şıkkı olduğu soru var. Geriye kalan bu elli sorunun tamamını arkadaşlar bakın A şıkkı olarak işaretliyorum. Dolaylı olarak on dört tane bana doğru, bu elli sorunun on dört tanesini doğru olarak yapmış olacağım. E otuz artı on dört eşittir kırk dört. Hadi bu otuz sorudan iki tane filan da yanlışım çıksın. Gene kırk iki tane doğru yapar. Bu da aşağı yukarı elli üç elli dört gibi bir not yapar. Sizi ellinin üzerine çok rahat bir şekilde çıkarır. Bakın arkadaşlar bu taktik gerçekten çok güzel, etkili bir yöntem. Bunu mutlaka uygulayın. Olaya biraz matematiksel bakın. Zekice yaklaşın. Bu yöntem etkili bir yöntemdir. Öbür türlü sallarsam tutar, iki şık arasında kalırsam şunu işaretleyeyim gibi yaklaşımlarda bulunursanız Doğru sayınız çok az olur. elli notu elli notunu alamazsınız. Şimdi bu anlatacağım etkili yöntemdi. Peki hemen dersin ikinci kısmına geçelim. Bugün sizinle beraber işleyeceğimiz arkadaşlar dört tane tense vardı. Simple present tense, geniş zaman, present continuous tense, şimdiki zaman, past tense, geçmiş zaman ve past continuous tense, geçmişte devam eden zaman arkadaşlar. Ben bunların bugün dersimizde dediğim gibi bu hızlandırılmış bir program olduğu için yardımcı fiili was were'dür, am is are'dır, do does'dır onlardan bahsetmeyeceğim. Bildiğinizi kabul ediyorum. Nerelerde kullanılıyor bu tense'ler onlardan bahsedeceğiz. Birer tane basit örnek cümle vereceğiz. Şunları daha iyi anlayabilmeniz için. Daha sonra da arkadaşlar bu tense'lerle ilgili kritik noktalardan, taktiklerden bahsedeceğiz. En önemli yer de burası. Şimdi geniş zamanla başlayalım arkadaşlar. Geniş zamanı nerede kullanıyoruz? Bir, günlük rutin faaliyetlerden bahsederken veya düzenli yapılan aktivitelerden bahsederken geniş zamanı kullanıyoruz. Örnek cümlemize bakalım. We go to swimming every weekend. Her hafta sonu yüzmeye gideriz. Bakın düzenli yapılan bir aktivite. İkincisi genel ve daimi ifadeler. Çok genel, daimi ifadeler. Mesela he speaks English very well. Çok güzel İngilizce konuşur değil mi? Bu genel bir ifade. Bilimsel gerçekler. Bakın buraya bir yıldız koyuyorum arkadaşlar. Bu çok önemli bir konu. Sınavda bununla ilgili çok fazla soru çıkıyor. Eğer bilimsel bir gerçeklikle ilgili bir cümle varsa mutlaka ve mutlaka o geniş zamanlıdır arkadaşlar. Bakın. Water boils at one hundred Celsius of centigrade. Centigrade of Celsius. Su yüz derecede kaynar. Değil mi? Bu bir bilimsel gerçektir arkadaşlar. Bilimsel gerçekliklerde bakın geçmişteki geçmişte bunu geçmişte de olsa biri bundan bahsettiği zaman mesela işte bin yedi yüz yıllarda işte atıyorum bilmem kim bilim adamı suyun yüz derecede kaynadığını anladı. Burada bakın su yüz derecede kaynar dediğiniz zaman o durumda bile mutlaka geniş zamanlı olarak kullanmalısınız, tamam mı? Dünya güneşin etrafında döner. The world goes around the sun. Bunu geniş zamanlı olarak kullanmam lazım. Buna lütfen dikkat edin arkadaşlar. İkincisi diğer kullanım yeri gelecekte planlı faaliyetler. Fakat bu değişmez, kati olan planlı faaliyetlerdir. Tamam mı? Mesela şu örnek cümlemize bakalım. İzmir bus departs at one P M tomorrow. İzmir otobüsü yarın saat birde hareket edecek. Bu sizin değiştiremeyeceğiniz, etki edemeyeceğiniz planlı bir faaliyet. O yüzden gelecekte de olsa bakın tomorrow kullanılmış. Gelecekte de olsa değişmeyen kati planlı bir faaliyet olduğu için arkadaşlar gene geniş zaman kullanıyoruz. Diğer kullanım yeri arkadaşlar if clauses, yani type if type clauses'lar var ya arkadaşlar. Bunun sıfır ve birinde gene geniş zaman kullanıyoruz arkadaşlar. Bakın if you heat ice it melts. Bakın type sıfır. Hem if'li olan kısım geniş zaman hem diğer kısım geniş zaman arkadaşlar. If sıfır da böyle oluyor. İki tarafta geniş zamanlı olmak zorunda. Type sıfır.
Type birde de arkadaşlar bakın, if I go to Istanbul, ilk kısım geniş zaman oluyor. İkinci kısımda gelecek zaman oluyor arkadaşlar. Eğer İstanbul'a gidersem Galata Kulesi'ni ziyaret edeceğim. If I go to Istanbul, I will visit Galata Tower. Bakın, type konularını bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Type sıfırda hem if'li kısım geniş zamanlı oluyor, hem diğer kısım geniş zamanlı oluyor. Fakat Type birde, bu Type bir ilk kısım geniş zamanlı oluyor arkadaşlar. If'li kısım, diğer bölüm gelecek zaman oluyor. Buralarda da gene e, geniş zaman kullanıyoruz arkadaşlar. Peki geniş zamanla ilgili taktiğimiz ne? Sınavda bunu nasıl anlayabiliriz? Bakın kıymetli arkadaşlar, eğer soru cümlelerinde şu ifadeleri görüyorsanız yüzde doksan dokuz geniş zamana gidin. Geniş zamanı işaretleyin. Usually, generally, mostly, often, frequently, always, every, every day, every week, every year vesaire. All the time, rarely, hardly, sometimes, scarcely gibi ifadeleri görürseniz bunlar genel şeyler olduğu için mutlaka geniş zamanlıdır. Hemen geniş zamana odaklanın arkadaşlar, tamam mı? Geniş zaman bu. Şimdi, şimdiki zamana bakalım. Present continuous tense. Bu nispeten kolay, birçoğumuzun anlayabildiği fakat birkaç tane önemli nokta var değinmek istediğim. Birincisi şu arkadaşlar, bakın konuşma esnasındaki eylemler, anlık o esnada olan eylemler, tamam mı? I am talking to you. Ben şu an seninle konuşuyorum, tamam mı? I am making a video. Ben şu an bir video yapıyorum gibi. I am reading a book. Ben bir kitap okuyorum. O esnada olan bir şeyden bahsediyorum. İkincisi geçici süreliğine yapılan eylemler, işler için, yani bir süreliğine yapılan eylemlerden bahsederken kullanıyoruz. Şu örneğe bakalım. She is living with her family for the time being. For the time being şu aralar demek. O şu aralar ailesiyle yaşıyor. Yani daimi olarak ailesiyle yaşıyor değil. Yani she lives with her family demiyoruz. Normalde yalnız yaşıyor ama şu aralar ailesiyle yaşıyor. Bakın, for the time being she is living with her family. Geçici olarak yapılan eylemlerden bahsetmek için kullanıyoruz. Diğerine bakalım. Gelecekte planlı eylemler. Bakın bunda da gelecekte planlı eylemler vardı. Bunda da gelecekte planlı eylemler var. Fakat burada sizin nispeten etki edebildiğiniz, değiştirebilme ihtimaliniz olan planlı eylemler. Tamam mı? Bununla onu lütfen karıştırmayın. Şu örnek cümleye bakalım. They are getting married next week. Önümüzdeki hafta evleniyorlar. Bakın bizim Türkçe'de de vardır ya. Yarın Ankara'ya uçuyorum. Gelecek zaman ama ben Türkçe'de de bakın sanki şimdiki zaman. Yarın sınava giriyorum. Değil mi? Bakın böyle şimdiki zaman gibi kullanıyorum. Buralarda da arkadaşlar gelecekte planlı eylemler içinde gene şimdiki zamanı kullanabiliyoruz.
Şimdiki zamanda kademeli olarak gelişen olaylar. Ne demek hocam bu kademeli olarak gelişen olaylar? Mesela bakın. His health is deteriorating day by day. Onun sağlığı günden güne kötüye gidiyor. Burada işte kademeli dediğimiz şey şu. Day by day veya gradually. Tamam mı? Kademeli olarak günden güne kötüye gidiyor. Şimdiki zaman. Tamam. Buralarda da şimdiki zamanı kullanıyoruz. Bakın şimdi bunun taktiğine bakalım. Eğer sınavda arkadaşlar bakın at the moment, at the time veya at that time bu, bu, bu ikisiyle lütfen karıştırmayın. Bu past tense'in zaman kalıbıdır. At the moment şimdiki tense'in zaman kalıbıdır. Tamam mı? At the moment, nowadays, these days, for the time being, bakın bu örnekte vardı. Day by day, gradually gibi ifadeleri görürseniz arkadaşlar mutlaka continuous tense'lere gidin. Present continuous tense veya past continuous tense'e gidin. Birazdan bahsedeceğiz çünkü gradually ve day by day bazen arkadaşlar past continuous tense'te de kullanabiliyoruz. Eğer şu an içinde bulunduğumuz zamanda kademeli olarak devam eden bir şeyden bahsediyorsak present continuous tense, geçmişte kademeli olarak devam eden, artan, gelişen bir şeyden bahsediyorsak past continuous tense kullanıyoruz. Lütfen bu zaman kalıplarına çok dikkat edin. Sınavda sizin için en güzel ipuçları bunlar değerli arkadaşlar. Şimdi simple past tense'e bakalım. Bu past tense arkadaşlar sınavda en fazla çıkan tense'lerden bir tanesi. Past tense, simple present tense ve present perfect tense. Bu üç tense sınavda çok fazla çıkıyor. Basit, lütfen dikkat edin buna. Geçmişte belli bir zamanda meydana gelen olaylar. Mesela people suffered from hunger during World War One. Birinci Dünya Savaşı sırasında insanlar açlıkla mücadele ediyordu. Belli bir zaman, tamam mı? Bakın Birinci Dünya Savaşı sırasında, esnasında. Bunun esprisini anlatacağım birazdan. Bir diğerinden sonra meydana gelen olaylar. Yani önce bir olay oluyor, arkasından başka bir olay olmuşsa geçmişte gene past tense'i kullanıyoruz. Mesela when the teach, e, <clears throat> şu ilk ile ilgili öbür cümle, öbür örneğimize de bakalım arkadaşlar. He lived in Istanbul from nineteen seventy to nineteen ninety-five. bin dokuz yüz yetmişten bin dokuz yüz doksan beşe kadar İstanbul'da yaşadı. Bakın past tense kullanıyorum. Şimdi burada dediğim gibi arkadaşlar biri diğerinden sonra meydana gelen eylemler için. When the teacher entered the class, the students stood up. Öğretmen sınıfa girdiğinde öğrenciler ayağa kalktı. Önce öğretmen giriyor, sonra diğerleri ayağa kalkıyor. Birbirini takip eden iki tane olay. Şimdi bu eğer sınavda kıymetli arkadaşlar bakın at the time, at that time, in the past, for the first time, ilk olarak mesela telefon ilk olarak tarihte işte şu yıllarda icat edildi gibi for the first time, Bunlar past tense ile alakalı zaman ifadeleridir. Buralarda uyanık olun arkadaşlar, tamam mı? Eğer belirli bir geçmişteki bir tarihten bahsediyorsa gene past tense'tir. Mesela in nineteen twenty ya da in nineteen eighties, bin dokuz yüz seksenlerde böyle oluyordu. İşte yirmi birinci yirminci yüzyılda şöyle oluyordu. beşinci yüzyılda böyleydi gibi geçmiş belirli bir geçmiş zaman e, varsa arkadaşlar mutlaka past tense'tir o. Between iki tarih arasında işte between nineteen ninety-nine and two thousand gibi, during nineteen fifties, bin dokuz yüz ellilerin elliler boyunca veya İkinci Dünya Savaşı boyunca, bu tür ifadelerde arkadaşlar bakın örnek cümlelerde de baktık. Mutlaka ilk aklınıza gereken, gelmesi gereken past simple past tense'tir. yüzde doksan dokuzda cevap odur değerli arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi past continuous'a bakalım. Nerelerde kullanıyoruz bunu? Birincisi geçmişte bir süreliğine devam eden olaylar. Geçmişte bir olay bir süreliğine devam ediyor. Mesela I was sleeping when you called me. Yesterday'de ekleyebiliriz sonuna. Dün sen beni aradığında ben uyuyordum. Tamam mı? O yüzden arkadaşlar bakın eğer yesterday, işte ne bileyim last night gibi ifadeler görürseniz hemen simple past'ın üzerine atlamayın. Bu past continuous tense'te olabilir. Oradaki cümlenin anlamına bakın, durumuna bakın. We were, uh, I was sleeping when you called me. Sen beni aradığında ben uyuyordum. Bakın geçmişte devam eden bir olay. İkincisi, geçmişte devam ederken, bir olay geçmişte devam ederken başka bir olay tarafından kesilmesi. Bakın buraya da bir yıldız koyuyorum. Bu çok önemli bir konu çünkü sınavda bu kalıp aynı şekilde çıkar. Bakın şu örneğe bakın arkadaşlar. We were traveling by the bus when the accident happened. Olay kaza olduğunda biz arabayla seyahat ediyorduk. Seyahat halindeydik. Sınavda bakın arkadaşlar bu kalıbı aynen sorarlar. İlk kısım we were traveling past continuous tense'tir. Olayın devam eden olay. Bu devam eden olayı kesen olaysa past tense'tir. The accident happened. Bakın burası past tense'tir. Şıklarda aynen görürsünüz arkadaşlar. Traveling happened. Past continuous, past tense. Lütfen buna çok dikkat edin. Çok fazla soruluyor. Diğer kullanım yeri değerli arkadaşlar, geçmişte aynı anda devam eden olaylar ve bunu genellikle while bağlacıyla birbirine bağlıyoruz. Bakın, I was watching T V, ben televizyon seyrediyordum. While my mother was cooking. Annem yemek yaparken while'la bağladık. O esnada ben televizyon seyrediyordum. Geçmişte aynı anda olan iki olayın devam etmesi. Tamam mı arkadaşlar? Buralarda da past continuous kullanıyoruz.
Geçmişe, geçmişte giderek gelişen veya değişen olaylar. Bakın bu burada da vardı. Present continuous tense'te de vardı. Şimdi bunun ayrımını şurada yapacağız. Hani dedim ya, bakın burada da day by day var, gradually var. Burada da day by day var, gradually var. Bakın hatta aynı örneği verdim. His health was deteriorating gradually until he gave up smoking. Sigarayı bırakana kadar sağlığı kademeli olarak düzenli bir şekilde kötüye gitti diyoruz burada. Geçmişten bahsediyoruz. Bakın he gave up. Fakat burada da diyoruz ki yani içinde bulunduğumuz şu andan bahsediyoruz. Eğer içinde bulunduğumuz şu andaki bir olayın kademeli veya günden güne gelişmesinden bahsediyorsak present continuous tense, bu aynı olay geçmişte kademeli bir şekilde meydana geliyorsa past continuous tense kullanıyoruz arkadaşlar. Tamam, bakın tense'lerle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Sınavda da gene dediğim gibi day by day ve gradually çıkarsa hemen past continuous tense veya present continuous tense diye atlamayın. Olay geçmişte mi oluyor, şu anki zamanda mı oluyor? Lütfen buna dikkat edin arkadaşlar. Tamam, bakın tense'lerin kullanım yerlerini söyledik. Örnek cümleleri söyledik ve özellikle şu ifadeler sizi doğru şıkka götürecek olan önemli ifadelerdir. Bunları lütfen aklınızda tutmaya çalışın. Şimdi dersin son bölümünde demiştim ki gramer soruları, kelime soruları, preposition soruları ve phrasal verb sorularını nasıl çözmemiz gerekir. Şimdi kıymetli arkadaşlar, bakın burada çok trik bir şey söyleyeceğim size. Sınavda dikkat ettiyseniz gramer soruları ve preposition soruları genelde iki tane boşluk bırakılır. Bir tane boşluk, bir tane boşluk. Yani A şıkkında şöyle görürsünüz. X slash B iki tane cevap vardır. Bu aslında şu anlama geliyor. Biz e, Ö S Y M size bir kolaylık sağlıyor. Diyor ki arkadaş bak, sen boşluklardan bir tanesini bulursan benim için yeterlidir. Çünkü şöyle değil, hani X diyelim ki doğru ya, hem A şıkkında X var, hem B şıkkında X var, hem C şıkkında X var. Öyle değil. Şimdi gramer sorularında arkadaşlar diyelim ki bir boşluğa gelecek olan gramer yapısını çözemediniz. Doğal insanlık hali, kafanız karıştı. Diğerine bakın. Eğer onu çözerseniz diğer şıkları eleyerek direkt o şıkkı işaretleyebilirsiniz. Yani şundan emin olun. İki boşluktan birini eğer anlayıp yapabilirseniz diğer şıkları eleyerek o gramer sorusunu çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Bu preposition soruları için de, içerisinde de iç, için de geçerlidir arkadaşlar. <clears throat> Gene genelde iki tane boşluk verirler. Bir tanesinde gelecek olan preposition'ı anlamasanız bile diğer boşluğa gelecek olan preposition'ı eğer anlayabilirseniz direkt diğer şıkları eleyerek doğru cevaba gidebilirsiniz. Ha diyelim ki hocam tamam ben ikisinden de emin değilim. Yani hiçbirinden emin olamadım. Şöyle yapacaksınız bakın.
Diyelim ki ikinci boşluktakine gelecek olan şeyden yüzde altmış eminsin. O zaman ilk boşluk, boşluğa gelecek olan şeyi onu check etmek için kullanacaksın. Acaba oluyor mu olmuyor mu? Hiç olmuyorsa eleyeceksin onu. Tamam mı arkadaşlar? Bakın bu iki boşluk verilmesi bizim için çok çok önemli. Bunu lütfen arkadaşlar şıkları doğru eleyerek dikkatli bir şekilde kullanın bu fırsatı. Gelelim phrasal verb ve e, kelime sorularını nasıl çözmemiz gerekir? Bakın birçok kursta vesairede diyorlar ki işte hani phrasal verb'leri ezberleyin, işte kelimeleri ezber. Tamam, bunu ezberlerseniz öğrenirseniz güzel. Fakat işte şu kelimeden sonra şu gelir, bundan sonra bu gelir. Eğer siz bakın arkadaşlar kelime ve phrasal verb sorularını okuduğunuzda anlayabiliyorsanız oraya gelecek olan kelimeyi, hangi kelime gelmesi gerektiğini anlarsınız. Ve diyelim ki beş tane şık, zaten beş tane şık var ya, eğer doğru cevabı kestirebiliyorsanız gözünüze, kelimeyi biliyorsanız diğer dört kelimenin anlamını bilmeseniz de olur. Mesela bir soru var, boşluk boşluk. Ben bu boşluğa diyorum ki gelecek olan kelime mesela book diyorum. Kitap gelecek diyorum. Mesela ya da fly gelecek, uçmak. E şıklarda book var, ne bileyim computer var, abidik gubidik kelimeler var. Eğer ben bu kelimenin anlamını biliyorsam diğer şıklardaki kelimelerin anlamını bilmesem de olur. Tamam mı arkadaşlar? Bir kelimenin o doğru cevabı biliyorsanız o siz için yeterlidir. Ha diyelim ki hocam ben doğru cevabı bilmiyorum. Hangi kelime olduğunu bilmiyorum. O zaman anlamını bildiğiniz kelimelerden yanlış olanları eleyeceksiniz. Book kelimesinin anlamını biliyorum. Ya bu cümleye uymuyor. Bunu eledim. B'yi C'yi eledim. Geriye iki şık kalıyor. O zaman iki şıktan en mantıklı geleni arkadaşlar işaretleyeceksiniz. Bakın bu şık eleme, yanlışları eleme yöntemi sınavda çok uygulayın mutlaka. Önemli bir yöntemdir arkadaşlar. Phrasal verb'lerde de şuna dikkat edin kıymetli arkadaşlar. Bakın phrasal verb'lerin birçoğu, daha doğrusu tamamı hemen hemen <clears throat> bir fiil ve kendisinden sonra gelen bir preposition'la oluşturulur. O fiilin kökünden neler türeyebileceğinizi az çok tahmin etmeye çalışın, tamam mı? Mesela take, almak fiili. Take up, tamamını almak. Take down, alıp aşağı indirmek, alaşağı etmek gibi böyle o fiilin kökünden arkadaşlar bir şeyler yürütmeye çalışın, tamam mı? O phrasal verb'i hiç duymadıysanız bile bir şeyler yürüt, e, mantık yürütmeye çalışın. Gene dediğim gibi eğer doğru phrasal verb'i biliyorsanız zaten diğer dört tane şıktakileri bilmenize gerek yok. Direkt onu işaretleyeceksiniz. Ama bilmiyorsanız bu sefer şunu yapacaksınız. Yanlış olanları eleyeceksiniz. üç tanesinin anlamını biliyorum ben. Bu cümleye hiç uymuyor. Bunlar kesin yanlıştır. Eledim onları. Geriye kaldı iki şık. Ama hangisi olduğunu bilmiyorum. Mantıklı olanı işaretleyeceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Bakın kelime, gramer vesaire bu tür sorulara da yaklaşım tarzınız bu olmalı. Bu video serimizin ilk videosunu bitirdik. Umarım sizler için çok faydalı olmuştur. Kıymetli bir ders olmuştur.
Ee, diğer önümüzdeki cuma günü arkadaşlar diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Lütfen arkadaşlar bu bir haftalık süreyi kelime çalışarak ve bu konuların üzerinden geçerek bol bol deneme çözerek kendinizi test edin. Yukarıda çıkan linke de tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Orada gramerle ilgili bir e, deneme videomuz vardı. Oradaki soruları da çözerek kendinizi test edebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.